Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Anadolu İkizler Tarım ve Köy Hayatı YouTube kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün üç Ekim iki bin yirmi iki Pazartesi. Nasılsınız? Ne var ne yok? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Biliyorsunuz bugünlerde e, tohum ekiyor. Sürekli her gün tohumdayız. Sona yaklaştık. Sona gelmek üzereyik. Bugün bir e, altmış yetmiş beş dönüm kadar bir yerimiz kaldı. Onu ektikten sonra bir de pancarlarımız söküldükten sonra onların yeri ekilecek. Yani şu an için e, pancarlar sökülene kadar bugünden sonra inşallah bugün kazasız belasız bitirirsek pancar sökülene kadar tohum işimiz kalmayacak. Burası <clears throat> Kayseri'nin Kocasinan ilçesine bağlı Karakimse köyü. Yağlama mevkiindeyiz. En son burası kaldı. Öbür tarafları ektik. T D yüz on Müpzer'de yüz altmış beşlikte tohum gezdiriyor. Aynı zamanda T D yüz on akşamları çapa çekiyor. Gündüzleri tohum ekiyor. Bu şekilde çalışmaya devam ediyor. Bu yağlama mevkii dediğimiz bölgeyi arkadaşlar biliyorlar. Köylülerimiz, köyümüzden abonelerimiz. Köyümüzün en sıkıntılı bölgelerinden birisi. Çok e, sert, taşlı, boz toprağa sahip. O yüzden biz de buraya bir kısmına tritikale, buğdaya benziyor bu bayağı bir. Bir kısmına da arka tarafta gördüğünüz çavdarı ekmek için geldik. Her sene onun içindekinin de çoğunluğu gübre, onu gübre gözüne boşalt.
Şimdi boşaltayım mı burayı?
Öylece gübre gözüne boşalt. Daha önceki senelerde buralara hep buğday ekiyorduk. Çok eskiden, belki yirmi sene falan önce gene bir çavdar ekmiş babamgil. Ama ondan bu tarafa hep buğday ekiliyordu. Ve son iki biçiminde, iki sezonda, yani iki bin yirmi bir hasadında ve iki bin on dokuz hasadında hiç biçilmedi. Buğday olmuyor yani. O kadar taşlı, o kadar kötü ki siz düşünün. Buğday hiç biçilmedi. Bu yetmiş beş dönüm civarında olan tarlalar. Bu da çok büyük bir kayıp demek. O yüzden biz de bunu belki dedik çavdar ekersek, hani o biraz daha boylanıyor ya. Ondan dolayı çavdar ve tritikale ekmeye karar verdik. <clears throat> Öyleliğine tohumu değiştirmek, değiştirek dedik yani. Evet Burhan, mer- merhaba dedik mi?
Evet Mükremin. Merhaba arkadaşlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlayarak merhabalar diyorum. Biz e, inşallah Ekim sezonunun sonuna doğru geldik. Son birkaç parça tarlamız kaldı.
Yoğun bir çalışmanın ardından geceli gündüzlü inşallah işleri bir hafifletip birkaç gün dinlenme, dinlenme fırsatı bulabiliriz.
Vallahi.
Emin. Bu arada bağ bozulacak.
Din...
Onları hiç demiyor. Pekmez kaynayacak. Salça kaynayacak.
Bostan bozulacak.
Bostan bozulacak. Domates çiğnenecek. Üzüm çiğnenecek. Bunları onları işten saymıyor da.
Allah Allah. He, onlar işten saymıyor. Daha e, diğer mahsullerin de kabağıyla pancarın da hasadına yaklaşıyor. Onların içindeki öncelikle kabak tarlasındaki borular, fiskiyeler, hortumlar toplanacak. Dur bakalım şu tohumu hayrıyla bugün bitirirsek pancar yeri kalacak işte en son. Bugün hayrıyla bitirirsek boru toplamaya başlayacak bundan sonra da. Evet, biz bu müpseri dolduralım. Videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, e, tohumu doldurmaya başladık. Önce çavdardan başlıyor. Bura e, elli elli beş dönüm bir olan bir yer. Şurada ileride on on beş dönüm daha var. Buraya önce çavdardan başlıyor. Yetmediği yerde de Tritikale'ye geçip ondan devam edecek. Tohumu dolduruyor. Burhan tohumu açmaya başladı.
Sen de şu gübreleri açsan.
Gübreleri açayım. Gübreleri açmaya başlamadan önce e, bir şeyden bahsetmek istiyorum. Taban gübresi olarak da Bemsa firmasının organomineral ve organik gübresini kullanıyor. Bunu e, geçen sene de kullandık. Kömüroğlu'ndaki sulu olan tarlalardan birkaçında. Ve ondan da çok güzel bir verim aldık. O zamanki videolarımızı izleyen arkadaşlar biliyorlar zaten verimlerin de iyi olduğunu. Bemsa'yı geçen sene de kullanıp bu sene memnun kaldığımız için tekrardan bu sene de aynı gübreyi kullanmaya karar verdik. Gübre de gayet güzel. Mipserde falan herhangi bir sıkıntıya bizi sıkıntıya sebep olup bizi yormuyor. Normal akışı falan çok güzel. Verim olayı da çok güzel olduğu için tekrardan bu sene komple tüm ekinlerimizde Bemsa'yı tercih ettik.
Yeter mi bu?
Bence yeter. Bir tane bunu deneyek. Bir bakak tohumun gidişine.
Açtım.
Ondan sonra tekrar doldururuz üstünü. Evet kıymetli dostlar, mipseri doldurduk. Tohumunu, gübresini. Ekime başlamak üzere tarlanın öbür tarafına gidiyor. Tarla burası. Z şeklinde bir tarla. Bura tarlanın en temiz, en taşsız yeri. Öbür taraflarda biraz sonra göreceksiniz.
Ümit. Buradan çavdar iyi çıkarsa,
Bir daha söyle.
buradan çavdar iyi çıkarsa diyorum, Allah verirse taşını temizleyek buranın.
Tamam. Temizlesek, temizlesek olur mu diyorsun?
Vallahi bence olabilir. Allah'tan ümit kesilmez mi değil mi? Dur bakalım.
Tabii ki, tabii ki.
Bu sene de Rabbime sığındı, çavdara biraz dedik bana.
He he. Şuradan öbür tarafa geçmek için buradan bir başlayalım.
Dur. Kaldır da zincirleri atayım.
Hadi.
Tamam.
Bu arada Tarım İş marka yirmili mikser kullanıyor. iki bin yirmi yılında aldık bunu. Harika bir iş çıkarıyor bu da. Hani bir şey ayarı veremedin.
Tamam.
Hadi bismillah.
Orta kolu az uzat.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Çiftçilikte işler e, durmuyor. Sürekli mahsulün biri kalkıyor, yenisine sıra geliyor. Ne bileyim, tohum ekim zamanı geliyor, hasat zamanı geliyor. Yani bizler bu işi elimizden geldiğinin en iyi şekliyle yapmaya çalışıyor Rabbimin izniyle.
Derinlik çok fazla gitti. Bak hele. Gidik kaldırak mı gidik?
Başa çıkak böyle kaldı. Allah kimsenin emeklerini boşa çıkarmasın arkadaşlar. Yani herkes bir şeylerle meşgul oluyor. Ekmek parasını kazanmaya çalışıyor. Biliyorum hepinizin de ayrı ayrı sıkıntıları var. Ayrı ayrı telaşeleri var. Rabbim kimsenin emeklerini boşa çıkarmasın.
Bu arada T D yüz ondan hidrolikte ekmemizin sebebini de kısaca açıklayayım. Bu şekilde olduğu zaman e, gerçek manada tohumdan, gübreden ve mazottan tasarruf sağlıyor. Şimdi çekide olmadığı için traktöre çok fazla çekme kuvveti uygulama gereği duymuyor traktör. O yüzden yakıt bir kere düşüyor. Ondan sonra tohumdan nasıl tasarruf ediyor? Şimdi her tarafta bir ara kalmıyor. E, ekilmiş yeri ekmek zorunda kalmıyor mesela üst üste. Aynı şekilde gübre de öyle. O yüzden tohumdan, gübreden ve yakıttan tasarruf sağlıyor. Bir de şöyle bir şey var. Mikser çok fazla sekmediği, zıklamadığı için tohum daha homojen düşüyor. Çıkış daha güzel oluyor yani. Ama taşın içine ne ekersen ek, ne kadar homojen çıkar orasını da Rabbim bilir yani. dokuz on gazından anca gidiyor.
Evet sevgili arkadaşlar. Ben Burhan. Mükemmel ekim yapıyor şu anda. Ekime devam ediyor. Bu tarlada da az bir yerimiz kaldı. Şu karşı kiliye doğru. Buradan sonra şu aşağıdaki tarlayı ekip ondan sonra evin yolunu tutacak. Size daha önce bahsettiydim arkadaşlar, hatırlıyorsanız eğer. Hatırlamayanlar önceki videolarımıza bakabilirler. Çavdar ekimi yapacağımızı. Şu anda çavdarımızı ekiyor. Allah izin verirse çavdarda bu bir tecrübe olacak bizim için. Bahsettiğimiz gibi bu verimsiz, taşlı, atıl bir tarlamız. Bu sene aslında biz bunu ekmeyi düşünmüyorduk da. Dedik bir çavdar ekek deneyek. Çavdar da virdi virdi virmedi. Bu tarlaya ceza verip önümüzdeki sene ekmemeyi düşünüyor. Tohumlar burada gördüğünüz gibi. Burada bir tane daha var. Bir de çavdarı deneyek bakalım ne olacak. Arkadaşlar sizlerde ne var ne yok? Ekimleri yaptınız mı? Bağları bozdunuz mu? Köylerde ne işler yapılıyor? Köyde değilseniz, başka mekanlardaysanız sizin işler ne durumlarda? Yorumlarda bunlardan bahsedebilirsiniz.
Her zaman hatırlatma yaptığım gibi videolarımızı da unutmadan, ardırmadan tamamını izlerseniz arkadaşlar bizim daha büyük kitlelere ulaşmamıza büyük bir destek olmuş olacaksınız. YouTube'da biliyorsunuz daha çok olmadı aktif hale geleli. Kanalımızı geliştirmeye çalışıyoruz biz şu anda. Ki gelişiyor da. Yakın zamanda abone olan, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Onlara abone oldukları için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar varsa sizler de lütfen videomuzu izleyip çıkmadan önce şu anda hemen aşağıdan abone ol butonuna dokunup abone olun lütfen. Ki kanalımız büyüsün. Geniş kitlelere girelim. Artı bir de YouTube'un önerilenler kısmına da girebilelim ki kanalımız iyice gelişsin. Hemen durdu şu anda. Niye durduysa. Herhalde bir tıkanıklık oldu müpserde. Onu temizliyor. Arada bir kontrol etmezsek bazı bazı gözler ekmediği oluyor. O zaman da tohum ekim sakat oluyor yani. Mükremin de bu işlerde hassas. Hiç ihmal etmeden, motordan inmeye erinmeden anında aksaklığı gidermek ister yani. Ne oluyor? Ekime devam. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Arkadaşlar Anadolu'da ekim tüm hızıyla devam ediyor. Biz sona yaklaşmak üzereyiz. Kimi arkadaşlar daha yeni başlıyor. Kimileri bitirdi. Bitirmek üzere bizim gibi. Siz de bu gibi olaylardan e, Anadolu'da günlük hayatta neler oluyor, neler yaşanıyor bunlardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun. Beğeni ve yorum yapmayı, aynı zamanda bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Ben ekime devam edeyim Burhan.
Hadi var bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir ekim sezonunu daha bitirmek üzereyiz. Biraz önceki e, videoda bahsettiğimiz çavdarı ektik, bitirdik. Ee, diğer parçaya da tritikale ekeceğimizi söyledik. Şimdi tritikaleyi ekiyor.
Biraz içinde bunlardan kalmış ama sıkıntı yok. Ekime bir sıkıntısı, zararı yok yani. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu da buğdaya benziyor daha çok. Bunun da çok çeşidi varmış. Aynı buğdaydaki gibi ekmeklik, makarnalık şu bu var ya. Bununki de çavdara benzeyen şeylere, pardon. Evet, çavdara benzeyen, arpaya, buğdaya benzeyen çeşitleri var bunun. Evet, yükseldik. Gübremiz de akıyor. Gebze organik. Kenarlar çok sıklamadan dolayı az da bitmiş gibi görünüyor da bitmiyor aslında. Ortaya doğru yığılma oluyor. Böyle biraz çekiyor yani. Şu ana kadar ektiğimiz e, bir üç yüz elli dönüm kadar oldu. Bir elli dönüm de pancar yeri var. Bir yirmi dönüm kadar da köyün önünde var. Orayı da bugün yetiştirebilirsek ekilecek, yoksa yarın. Pancarın sökümüne daha normalde randevu sistemiyle çalıştığı için bir ay var ama bakacağız. Onlar bir, bir ay sonra pancar söküldükten sonra bunun yerleri de ekilecek. Bizler e, yine çalışmaya devam inşallah. T D yüz on Ekim'de yüz altmış beşlik tohum gezdiriyor arkasında. Evet kıymetli dostlar, bizde şimdilik durumlar böyle. İnşallah başka bir videomuzda daha görüşmek üzere. Köy hayatında tarım ve hayvancılığa dair ne varsa hepsinden haberdar olmak için Anadolu İkizler Tarım ve Köy Hayatı YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirim zillerini açarsanız sevinirim. Videolarımızdan haberdar olursunuz. Sizleri seviyor. İyi ki varsınız. Ee, abone olanlar arkadaşlara da ayrı ayrı teşekkürler. Olmayan izleyicilerimize de lütfen <clears throat> kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler.